Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnsanı cennete götürecek şey dünya hayatıdır. Dünyadaki imtihanlarıdır. Dünyadaki çektiği sıkıntılardır. Hepimiz bir tava içerisindeyiz aslında. Bir saç gibi düşünün. Bir tencere içerisinde düşünün. Hepimiz farklı farklı imtihanlara veya aynı imtihanlara farklı farklı zamanlarda gark olabiliyoruz. Asıl önemli olan nokta o tencereden dışarıya çıkmamak. Yani imtihanı kazanabilmek, pişebilmek yani. Hazreti Mevlana Hazretleri bunlarla bununla ilgili bir kıssa anlatıyor Mesnevi Şerif'inde. Bir emir vardı. Bu emir bir yolculuk yapıyordu ve bir ağacın altında bir adamı gördü. O adamın yanında da bir kara yılan vardı. Küçük bir kara yılan. Emir bu yılanı gördüğü zaman da o yılanı ürkütmek için atını oraya doğru sürdü ama o yılan o insanın ağzından içeriye girdi. Uyuyan insanın ağzından içeriye girdi ve o adam bunu hissetmedi. Emir bunu gördüğü için o adama doğru atını iyice sürmeye başladı ve onu kamçılayan, kamçılamaya başladı. İşte onu atıyla rahatsız etti ve adamı artık önünde koşar şekilde buldu o emir. Yani düşün, emir önde, emir, emir arkada, o adam önde koşuyor. Adam diyor ben sana ne yaptım diyor, ben sana bir zararım yoktu, sadece uyuyordum, beni niye kovalıyorsun diyor. Ama aynı zamanda emir onun sırtına kamçıyı vurmaya devam ediyor. Ve yolların üzerinde bir tane elma ağacının dibine geldikleri zaman da oraya sıkışıyor adam. Ve oradaki elmaları o emir o adama zorla yedirtiyor. Zorla yedirtiyor. Koşmanın verdiği işte nefessizlikle o çürük elmaları yemesiyle beraber o insan orada kusuyor. Kustuğu zaman da o insanın ağzından yılan dışarı çıkıyor. Ve o adam orada anlıyor. Aslında ona eziyet eden o emir onun kurtarıcısıymış. Onun rahmetiymiş belki de. Ama insan işte bunu o koştuğu zaman da, o kamçıları yediği zaman da anlayamıyor. Veya o çürük elmaları yediği zaman da anlayamıyor. Ama insan ne zaman anlıyor? O sıkıntıdan, o sıkıntıdan kurtulduğu zaman da neleri aslında kazandığını da anlayabiliyor. Bir ömürü kazandığını anlayabiliyor veya bir cenneti kazandığını anlayabiliyor. Hepimiz aynı tavadayız dedik. Hepimiz pişeceğiz. Allah'ın izniyle cennet nimetlerinden bir nimet olacağız. Biz de aslında cennetin nimetlerinden bir nimetizdir, değil mi? Çok sevdiğimiz bir, Allah için sevdiğimiz bir kardeşimiz vardır. Onu cennette gördüğümüz zaman da bu da Allah'ın nimeti olmaz mı? Allah'ın nimeti olur, değil mi? Ondan dolayı bu tavada pişip kurtulmaya çalışalım. Ömer Efendimiz buyuruyor ki bir gün Medine-i Münevvere'de e, kabristanın başına geliyor ve mezarlara şöyle sesleniyor. Siz diyor gittiniz diyor, evlatlarınız evlendi diyor, hanımlarınız evlendi diyor. Evlerinizin de yeni sahipleri oldu diyor. Ve ona bir nida geliyor. Kabir ehline bir nida geliyor. Kabir ehli diyor ki biz diyor sadece taksim ettiklerimizin karşılığını bulduk. Yani Allah için ne yaptıysak onların karşılığını bulduk. Ve Allah'ın dışında ne yaptıysak onun yüzünden zarardayız buyuruyor. Aslında biz de dünyadayken Allah'a taksim ettiğimiz şeylerle cenneti kazanabiliyoruz. Veya Allah'tan gayrı yaptığımız şeylerle cehenneme doğru koşuyoruz. Allah bizlere bunu nasip eylesin. Çünkü cennete girmek dünyadan geçiyor. Efendimiz Aleyhisselam buyurur ki e, Ben diyor bir garip yolcu gibiyim. Yani bir ağacın altında gölgelenen, sonra binitine binen garip bir yolcu gibiyim. Dünyayı ben neyleyeyim diyor. Ondan dolayı Allah bize dünyayı böyle biraz uzaklaştırsın bizi inşallah dünyadan. Dünyanın isteklerinden, metasından bizleri uzaklaştırsın. Çünkü e, ismine de canına da yoluna da kurban olduğumuz Fatma Zehra anamız buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam Hayber fethinden geldikten sonra diyor ki babam buraya gelmesin, ben onun yanına gideyim yorulmasın diye Efendimizin huzuruna gidiyor. Efendimizin de elleri tozlu, işte yoldan geldiğinin emareleri var üzerinde. Ayşe anamız, e, Fatma anamız diyor ki ya Resulullah diyor sen diyor hiç mi yüzün gülmeyecek, dünyada hiç mi rahat ermeyeceksin diyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki sabret diyor, gün gelecek diyor Allah benim adımı yeryüzündeki işte kerpiçten yapılan, işte e, tuğladan yapılan, kıldan yapılan her eve ya izzetle ya zilletle sokacaktır diyor. Efendimiz'i güldürmeyen dünya bizi de güldürmez. En azından Efendimizin adı, ismi, şanı bizim evimize zilletle değil de güzellikle gelsin. Dünya hayatını zilletle değil de İzzet ile yaşayanlardan olmayı Allah bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.